Aşklarım, hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün sizle gerçekten aslında daha önceden de çekmeyi planladığım bir videoydu bu. Ama nasıl çekeceğimi bilemiyordum açıkçası. Hala bilemiyorum. Hani hala kesin değil. Tam böyle böyle çekeceğim diyebileceğim bir konumda değilim. Ama zaten Instagram'da paylaşmıştım. Bu videoyu ne zaman yayınlanır bilmiyorum ama biraz geç olur sanırım. Ee, bir birkaç hafta önce olması lazım. Instagram'da oynayayım mı bu oyunu diye paylaşmıştım ve siz de çoğunluk olarak yüzde doksan küsür oyna demiştiniz. Bu oyun dünyanın en korkunç oyunlarından biri olarak geçiyor. Özellikle yabancılar arasında çok popüler ve sanırım bildiğim kadarıyla Kore oyunu ya da Kore ritüeli olarak geçiyor. Yani bu bir oyundan ziyade ritüel ya da büyü şeklinde de geçiyormuş. Tam olarak bilmiyorum. Bu oyunun adı asansör oyunu. Yani İngilizcesiyle elevator game. <laughs> Bu oyunda şimdi size kurallarını anlatacağım. Oynayıp oynamamaya hala karar veremedim. Çünkü bu oyun tek başına oynanıyor ve ben tek başıma oynamaya birazcık korkuyorum. Ama eğer oynadıysam bu video, yani kuralları anlattıktan sonra sonuna oynadığım kısmı koyacağım. Eğer oynamadıysam sadece kuralları oynatıp bitireceğim. Yani aslında hala kesin değil ama ben oynayacakmışım gibi anlatacağım bugün size. E, kurallarını anlatacağım daha doğrusu. Ondan sonra beraber tartışacağız. Şimdi bu oyun bildiğiniz asansörle oynanacak gerçek bir oyun, yani telefonda oynanan vesaire bir oyun değil. Oyuncular bir kişi, yani asansörü tek başınıza kullanmanız isteniyor. Yanınızda birini alamıyorsunuz. Ben büyük ihtimal oynarsam yanıma birini alacağım ama kusura bakmasın kimse. Ama normalde bir kişiyle oynanıyor. Ee, bir tane de bina ihtiyacınız var. En az on katlı olacak. Bu isteniyor. Bunların hepsi tamamlandıktan sonra oyuna hazırsınız demektir. Şimdi başlıyorum. Girdik, tek başımıza girdik. Tek başımaymışız gibi anlatıyoruz. İlk asansöre girdim ve başka hiç kimse olmayacak içeride. Okey. İlk olarak dördüncü kata basıyoruz. Dördüncü katın tuşuna bastık. Dördüncü kata geldiğimizde kattan inmiyoruz. Onun yerine asansörde kalıp ikinci kata basıyoruz. Bunların hepsinin bir sırası var. Bu sırayı not almanız lazım. Önce dördüncü kat, sonra ikinci kat. İkinci kata geldiğimizde asansörde kalıyoruz. Bu, bu sefer altıncı kata basıyoruz. Altıncı kattan sonra biraz daha bekliyoruz. Ee, asansörde altıncı kata geldikten sonra ikinci kata tekrar basıyoruz. İkinci kata geldiğimizde onuncu kata basıyoruz. Onuncu kata geldiğimizde beşinci kata basıyoruz. Burada işler birazcık değişiyor. Beşinci kata geldiğimizde bir genç bir kadının asansöre binmesi bekleniyor. Yani öyle oluyormuş. O kadına bakmayacağız, o kadınla konuşmayacağız. Göründüğü gibi biri değilmiş. Beşinci katta asansöre binecek kadınla, yani bek, bineceği beklenen kadınla konuşmamız yasak, ona bakmamız yasak. Asla hiçbir şey yapmıyoruz.
Kadınla beraber bu sefer birinci kata basıyoruz. Şimdi burada şöyle bir şey diyor. Kadınla beraber ilk kata bastığımızda birinci kata basıyoruz ama birinci kata bastıktan sonra eğer asansör birinci kata değil de onuncu kata çıkmaya başlarsa oyuna devam edeceğiz. Yani kadınla beraber biniyorum, birinci kata basıyorum. Eğer birinci kata bastığım halde asansör onuncu kata çıkıyorsa devam edeceğim oyuna. Eğer gerçekten de birinci kata iniyorsam kapı açıldığı an asansörden çıkacağız ve asla arkamıza bakmayacağız ve asla konuşmayacağız. Bunu istiyor. Eğer gerçekten birinci kata geldiysek direkt çıkıyoruz. Eğer birinci kata bastığımız halde onuncu kata çıkıyorsak da oyunu devam ettireceğiz. onuncu kata geldiysek eğer devam ediyorum. Ya çıkabiliriz asansörden ya da asansörde kalmayı tercih edebiliriz. İki seçeneğimiz varmış. Eğer çıkmayı tercih edersek e, asansördeki kadın bize nereye gidiyorsun diye soracakmış. Asla ona bakmıyoruz ve asla cevap vermiyoruz. Böyle. Şimdi e, eğer asansörden çıktığımızda onuncu kata gelip asansörden çıktığımızda eğer bulunduğunuz katta sizden başka hiç kimse yoksa bilin ki başka bir dünyaya geçmişizdir. Bu diyor. Yani diyor ki eğer diyor diğer dünyaya geçip geçmediğinizi anlamak istiyorsanız bunun tek yolu o kattaki tek kişinin siz olması diyor. Yani aslında bu asansörle başka bir dünyaya geçiş yapıldığı söyleniyor. Öyle bir şey varmış. E, ama mesela asansörde kalmayı tercih edersek devamında ne olur onu anlatmamış. onuncu katta çıkmamız üzerine tasarlanmış bir oyun yani bu. Ha, devam ediyormuş. Eğer onuncu katta çıkmazsan ve kalmayı tercih edersen yapacakların devamı. Pardon, özür dilerim. Devamını anlatıyorum. Bu sefer kadınla beraber onuncu kata geldim. Hala inmedim. Birinci kata tekrar basıyorum. Eğer birinci katı kabul etmezse basmaya devam et. Yani olana kadar devam et diyor. Sanırım birinci kata basınca kabul etmiyormuş çünkü. Tekrar basıyorum. İlk kata geldiğinde hızlıca çıkıyorum ve bir daha arkama bakmıyorum. Kızla konuşmuyorum. Ha peki. onuncu katta çıktım dışarı. Benden başka kimse yok. O zaman ne yapacağım? Nasıl geri döneceğim? Şöyle bir şey varmış. onuncu katta indim, asansör gitti. Şimdi geri dönmem için tekrar aynı asansörü kullanmam gerekiyor. Tekrar o asansörü çağırıyorum. Şimdi tekrar aynı sıraya basmam gerekiyormuş binince. Sırayı tekrar söylüyorum. dördüncü kat, ikinci kat, altıncı kat, ikinci kat, onuncu kat, beşinci kat. beşinci kata kadar tekrar yapıyorum. Bu çıkış şeyimiz galiba. beşinci kata geldim. Beşinci kata geldiğimde birinci kata tekrar bastım. Şimdi tekrar onuncu kata çıkması lazım. Bu sırada onuncu kata çıkarken herhangi bir kata basacağım. Yani atıyorum yedinci kata basacağım. onuncu kata ulaşmadan o aralardaki başka bir butona basacağım ve o floor'da yani katta ineceğim. onuncu kata ulaşmadan inmem gerekiyor. Birinci kata geldiğimde etrafıma dikkatlice bakıyorum.
Eğer böyle çok inmeden önce bir etrafa bakıyorum. Eğer yanlış bir şeyde farklı bir şey görüyorsam asla inme diyor asansörden. Sonra eğer yanlış bir şey görürsen diyor tekrarlayacaksın bu şeyleri diyor. Ee, sonra eğer her şey yolundaysa çıkacaksın diyor. Yani bu birazcık karışık çünkü bu oyunu yaptıktan sonra kafana göre çık git demiyor sana. Aynı stepleri tekrar yaptırıyor sana çıkış yapman için. Çünkü öbür dünyaya açıldığını vesaire iddia ediyor bu oyun. Ama ben bu kadar yapar mıyım bilmiyorum. Eğer beşinci katta hiçbir kadın kata girmezse ben normal çıkıp giderim. Yani kimse kusura bakmasın. Burada eklenmiş birkaç not var, önemli not. Onları çevireyim size. Başka bir dünyaya geçtiğimizde diyor, normalde diyor o geçtiğimiz dünya bizim kendi dünyamızda tıpatıp aynı diyor. Hiçbir fark yok diyor. Ama diyor ki tüm ışıklar kapalı olacak ve gördüğün tek şey diyor uzakta bir diyor kızıl bir haç görecekmişiz uzakta diğer dünyada. Bilmiyorum. Bazıları diyormuş ki elektronik aletler çalışmıyor diğer dünyada, işte telefondur, kameradır vesaire. Ama bazıları diyormuş ki çalışıyor, bilmiyorum. Kendi dünyana dönmek sandığımızdan daha zor olabilir diyor. Hangi asansörde olduğunu unutabilirmişsin çıktıktan sonra. Yürüyüp gidiyorsun atıyorum, asansör senden çok çok uzakta gözüküyor olabilirmiş. Sakin olun falan diyor. Bilmiyorum. Eğer diyor bu ritüel esnasında herhangi bir şey olursa, bayılırsan vesaire ya da bilincini kaybedersen evinde uyanacakmışsın. Ama baktığında uyandığındaki evin kendi evin olmayabilirmiş. Diğer dünyada kalmış olabilirmişsin. O yüzden etrafına dikkatli bak falan diyor. Böyle söylüyor ve beşinci kattaki kadın hakkında iki tek iki tane şey daha var. Asla ona bakma ve asla onunla konuşma. Eğer yaparsan seni kendisi için tutmak isteyebilirmiş. Oyunumuz böyle arkadaşlar. Yani oyun, e, internette, YouTube'da oynayan çok kişi var. Eğer elevator game yazarsanız çıkar zaten. Bazıları bayağı bildiğiniz şov yapıyor. Yani bildiğiniz senaryo yazmış, onu oynuyor mesela, hani korkunç dursun diye. Ama mesela normal oynayan çok böyle çocuklar da var. Hiçbir şey olmamış. O yüzden birazcık da ona güveniyorum. Eğer oynadıysam oyunu zaten şimdi koyacağım. Buradan sonraya izleyebilirsiniz. Eğer koymadıysam da bilin ki ya oynamaya fırsatım olmadı ya da yemedi. O zaman ya bir sonraki videoda görüşürüz ya da devamında görüşürüz. Öpüyorum sizi.